Evet arkadaşlar, Teknolojiyle Abdullah kanalına hoş geldiniz. Bugün bir e, uçak yaptım, İHA yaptım ve bunu sizlere tanıtacağım. Şimdi İHA'mı şöyle göstereyim. Evet. Bu İHA'yı E P P köpükten yaptım. Bu artık İHA V üç. V bir ve V ikinin yapımı bundan daha kolaydı. Ondan onların böyle detaylı ayrıntılı videosunu sadece şu kısa videolarda belirtmek istedim. Ama bunun ayrıntıları çok daha fazla. Ondan dolayı e, bunu bu uzun videoda fazla ayrıntısını belirteceğim. E, öncelikle bu kanatları geniş, yani yetecek kadar kanatlarını bantla sardım ki kırılmasın. Yani hani o birliktelik yapısını korusun, en azından kırılsa bile paramparçık olmasın diye. Hani geri tamir edilebilmesi daha kolay olsun diye. Ondan sonra arkadaki e, yatay dengeleyici, dikey dengeleyiciyi görüyorsunuz. Bunlar öyle normal yatay dengeleyici, dikey dengeleyici. Gövdemiz güzel bir gövde. Gene tüm hepsi E P P köpükten. Ondan sonra ucunda ise e, diğer uçaklarda görmeye alışık olduğunuz R S iki bin iki yüz beş iki bin üç yüz kilowatt fırçasız motor var. Ve beş inç iki yönlü altmış derece açılık pervane var. Ee, bayağı hızlı dönüyor. Hani orta hızda çalıştırsam bile uçağı kaldırmaya gayet yetecek bir hızda. Hatta ben şöyle havaya tuttuğumda bile hani uçak böyle kalkmak istiyor. Yani o kadar güçlü bir şekilde çalıştırabiliyoruz motoru. Şimdi e, biraz da elektronik sistemi nerede? Ha, öncelikle dışta devam edeyim. Burada ise bir adet tekerimiz var. Tekerin böyle tutacak şişe kısmı şişlerden yaptım. Ondan sonra buraya da böyle rastgele hafif bir teker koydum. üç D yazıdan basılmış. Şöyle dönebiliyor. Bekleyin. Evet, böyle dönebiliyor. Ee, güzel. Bunu da köpeğe batırarak buraya geçirdim. Ondan sonra elektronik sistemi nereye gömdüm onu söyleyeyim. Elektronik sistemi tam olarak şuradaki bu gövde boşluğu kısmında lehimle erittim buranın içerisini hafif. Ondan sonra E S C ve Arduino Nano'yu bunun içine böyle koydum. Buraya da motor bağlantısını yaptım ve yani böyle basit bir şey oldu. Normalde lipopilde hemen şuranın arkasına gömecektim. Ama motorun ağırlığı fazla olunca e, denge merkezini bozdu. Hani şöyle şu kanattan şu yanlardan ikisini tutunca normalde dengede kalması lazım. Ama lipopili oraya koyunca öne doğru eğiliyordu bayağı. Ondan dolayı lipopil için ayrı bir boşluk açtım. Arkaya yerleştirdim. Buradan da böyle kabloları sarkıttım. İstediğimiz zaman şuralara bağlıyoruz, çalıştırıyoruz.
Ee, başka buraya anlatacağım detay yok. Şimdi uçuş testini yapacağım birazdan. Uçuş testini shorts olarak paylaşacağım. İHA V üç diye. Böyle çok güzel bir uçak tasarladık. Tek tekerlekli. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.